Dünya sessiz suspus olmuşken, bebekler, çocuklar katledilirken, her vicdan kendini sorgularken, yüreğimizdesin Filistin. Oynamak, koşmak, eğlenmek her çocuğun hakkıdır elbet. Mescid-i Aksa'dan yükselirken rahmet, yüreğimizdesin Filistin. Bebekler mezarlarda değil, kuş tüyü beşiklerde uyusun. Savaşla yok olmayacaksın. Yüreğimizdesin Filistin. Zalime değil elbet feryadımız, insanım deyip de susanlar içindir. Bir gün öyle şahlanacağız ki yüreğimizdesin Filistin. İnsanlar senin için sokaklarda, her yürek atar birlik ruhuyla. Zalimler ne kadar bomba atsa da yüreğimizdesin Filistin. Miraca yükselirken Burak, bugün gönüller başka buruk. Dualarla gök kubbede buluşup yüreğimizdesin Filistin. Duamızdasın Filistin. Gönlümüzdesin Filistin.